Neva nerede?
Ee, şefim, Alp Bey'in annesinin yemeklerini yapıyor.
Ee, buradaki yemekleri kim yapacak? He? İyi saatte olsunlar mı? Bu iş böyle olmaz. Her işin bir adabı var. Bu işi bir düzene koymak lazım. Bu nedir ya? Hadi çabuk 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 hadi.
Buyurun Alp Bey, beni çağırmışsınız.
Otursan Neva. İnşallah o adamın yanına gidip parayı vermemişsindir.
Hayır, gitmedim dedim size.
Öyle mi? Neredeydin o zaman?
Ev bakmaya gittim.
Ev bakmaya gittin.
Yağmur'a yeterince yük oldum. Kızın başına benim yüzümden gelmeyen kalmadı. Onu daha fazla tehlikeye atamam. Hem Hayal'in de düzenli bir hayata ihtiyacı var. Benim bir an önce bir ev bulmam lazım.
Anladım. Sen şimdilik bu ev bakma işini bir rafa kaldır istersen.
Nasıl yani?
Neva, başımızda bu Korhan belası varken bir dakika bile gözümün önünden ayrılmanı istemiyorum. Bir süre benim evimde misafir olabilirsiniz.
Yok, böyle bir şey uygun olmaz.
Merak etmeyin. Ben kendime kalacak başka bir yer bulurum.
Düşündüğünüz için teşekkürler. Ama mümkün değil. Hem benim geçici değil, kalıcı çözümlere ihtiyacım var.
Mesele senin ne düşündüğün değil. Kızınla birlikte güvende olmanız. En azından şu donörlük meselesi hallolana kadar. Şefim?
Ee, yanlış bir zamanda gelmedim inşallah.
Hayır canım, olur mu öyle şey? O nasıl laf ya, biz de işte Neva Hanım'la işten güçten konuşuyorduk.
Evet işler. Ben de tam onu diyecektim. Ee, Neva kızımız dışarıda olacağı saatleri bana söylesin ki ben ona göre program yapayım. Yani malum ömrümüz içerideki işlerle dışarıdaki işleri bir düzene koymakla geçiyor.
Dışarıdaki işler derken?
Alp Bey, Kadim Şef annenize yemek yapmamdan bahsediyor.
Şefim kusura bakma, benim bu aralar kafam çok karışık herhalde.
Ha.
Neva, sen Kadim Şef'e durumu anlatırsın.
Elbette.
Yani ben saatleri bilirsem daha sağlıklı bir program yaparım. Yani mutfaktaki işler aksasın istemiyorum.
Doğru.
Bu kadar benim söyleyeceklerim. Kızım sen de daha fazla oyalanma. İşinin başına geç. İşler yoğun malum.
Tamam şef.
Neydi bu saçmalık? Ne yapıyorsun sen yine?
Sürekli birlikte görünmemiz dikkat çekiyor. Tüm mutfak personeli bunu konuşuyor. Kadim şef de sorunca
Sen de yemek yapma bahanesi uydurdun.
her gün yalan söylemediğim için aklıma başka bir şey gelmedi. Kusura bakmayın.
Yok güzel. Bence bayağı iyi düşünmüşsün. Bu yemek yapma fikri bence bizi ileride kurtarır. Ama attığın her adımdan, söylediğin her sözden benim de haberim olacak. Anlaşıldı mı?
Peki. Ben işimin başına döneyim. Kadim şefi yeterince sinirlendirdim.